Evet arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Kış süresince pek video gelmedi. Malum soğuklar. Malum soğuklar. Hasta olmaya gerek yok değil mi? Kış süresince biraz otomobili kullandık. Böyle olunca da motosiklet dinlendi, yattı. Akü tamamen sökülmüş vaziyetteydi, bağlı değildi. Böyle olunca da aküye hiçbir zarar gelmemiş. Tek marşta çok güzel şekilde marş aldı. Tabi zaman zaman kısa sürelerde çalıştırdığımda oldu motoru bir kendine gelmesi açısından. Şimdilik sorunsuz, sıkıntısız çalıştığını gözlemliyorum. Fakat aynalarımda bir ayarsızlık var. Evet, durum böyle. Tekrardan videolar gelmeye başlayacak.
Yeni bir sezonun başlangıcındayız. Mart ayına girdik. Artık havalar ısınıyor. Dolayısıyla motosiklet severler, tatlı su motorcuları biz gibi yavaş yavaş artık piyasaya çıkmaya başlıyoruz. Kışın daha çok araba kullandık. Motorlar yattı. Dolayısıyla artık motosiklet zamanı, motor havaları geldi. Evet, güzel olan bir şey var, sevindirici olan. Biliyorsunuz yeni akü almıştım Kasım ayında.
Bu aküyle beraber yattı motor. Ama tabii aküyü söktüm. Tek marşta aldı. Gayet güzel. Demek ki aküyü 2 ay, 3 ay boyunca motordan söküp de saklamak, korumak aküyü koruyor. Bunu anlamış olduk.